Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pergin, sizlerle beraber server tanıtımları yapıyoruz. Bugünkü tanıtacağımız server Unicraft Builder yani. Çok neredeyse ünlü bir server. İnternetten üye bulunuyor. Yazık lan adama düştü. İnternetten üye olunuyor. Şöyle Survival Games var. Faction var. Skyblock var. Kit PvP var. Duyurular, mini oyunlar daha açılmadı. Asit Adası var. Bir de Survivor var. Biz şimdi tabi <laughs> ilgilendiren taraf Survival Games'tir tabii ki de. Ve server kesinlikle crack'tir yani. Yok abi crack değil giremiyoruz falan demeyin. İnternetten üye olmanız lazım. www.unicraft.com'a üye olmanız lazım. Ben de burada admin oyuna girerse şey alacağım. YouTube unvanı almak istiyorum. Hadi şuraya çıkmak istiyorum. Server 1718'dir. Survival Games videolarınızı burada çekebilirsiniz ki ben burada çekmiyorum. Ben başka bir serverda çekiyorum. Onu da öbürkü tanıtım videolarında oraya çekeceğiz. Böyle ışınlanma yayı var. Ben bundan çok hoşlandım yani. Çoğu serverda yapamıyorlar. Çok güzel bence. Bunu yapmaları çok iyi. Şu hayatımın Katniss'ını attım ben buraya. Şu aşağıdaki adama Katniss atabilir miyiz? Bakalım. Sen orada kal, tamam mı? Sen troll müsün lan? Aa, değmiyormuş. Neyse. Orada uzaklaşalım. O burası neresiymiş? Faction. Şimdi biz şöyle girelim. Survival Games'e bakmam başlayacağım. Ben tabi buraları bildiğim için size tanıtıyorum. Ama birçoğumuz biliyordur yani. Hatta bilmeyeniniz var mı bilmiyorum. Yani bilen vardır herhalde serverda. Ki burası çok kastırıyor ve lag yapıyor. Önce şimdi şey yapalım. Ya bekliyor, şuna girelim. Hangi adalar varmış? Alaska Village, Breeze Island, Survival Games 4, Valley West University. Bu çok çıkan değil mi? Ben de bunun map'ini alıyorum. Biz Alaska Village'e verelim. Şimdi oyun başlasın. Ben geleyim. Ben de şu sıradaki ya da dur. Şuradaki parkuru yapalım. Şöyle güzel bir parkur var. Ben bunu bitirdim. Sonunda meşale var. Bir de tebrikler, parkuru bitirdim diyor. Bu kadar yani. Adam ustası olmuş yani. <clears throat> Abi neyse. Geri geleceğim. Yani az önce yanlışlıkla videoyu durdurduğum için özür dilerim. Geri geleceğim. Oyun başlasın, geri geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Sonra oyun başlıyor ve lag olmuştu, geçti tamam. Oyun başlıyor, böyle 24 kişi başlıyor. Yine MCSG gibi. Ya, şurada yaşayanlar, kenarda yaşayanlar, izleyenler, Team SG falan falan yazıyor. Ben direkt rotama gitmek istiyorum. Siz de benim rotamı görmüş olursunuz. İşte böyle target atarlar. Tabi oyun kastığı için ben ölebilirim yani. Oyunun çankları kaçtı lan? 2'deydi diye biliyorum. Allah. Tabi bu bildiğimiz MCSG gibi olduğu için dandik eşyalar çıkabiliyor. Ki adam oraya gitti. Orada iki tane chest var diye biliyorum. Evet ve oradan kılıç çıkardı. Adama target atıyor. İyi iyi, bize target atmasınlar da kim atarlarsa atsınlar. Sergen videosu da çekmiyoruz aslında, şunları giyelim. Ölürse görelim yani. Ladder challenge yapmak için ben buraya gelirim valla. Ladder set challenge yapmak için ben buraya gelirim. Ne lan? Aman camımız var. Oh. Ne yapalım ben camı? Camı at abi, bu cam mı? Yani gerek olmayan şeyler çıktı. Zaten bize olan şeyler çıkabiliyor. Şimdi ben şimdi o kadar pro oynamayacağım, kılıncımız yok falan filan, öyle geleceğim. Tanıtma amaçlı zaten server tanıtıyoruz. Yoksa oyunu falan oynamayacağım. Dalabilirim oyuna falan, alan geldi. İçeriye kaç. Kaç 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 kaç. Şurada kılıç var mı? Yok, buradaydı, şuradaydı. Çıkmadı ama ok çıktı. Bunu yiyelim. Gelirse oklarız. Ok spamının dibine vururuz. Tamam, kılıç çıktı. Oyuna dalmışım. Daldım. Oltamız yok. Neyse şöyle gidelim, bir tane adamı keselim. Şuradaki adamı kesmeye deneyelim. Seti de iyiymiş şerefsizin. Gel bakalım. Ki senin kılıcın yok. King the King. Gel bakayım sen buraya, ben odonu istiyorum. Demir set olabilmem için odonu istiyorum.
Oğlum sen şerefsiz misin ya? Kaçma. Neyse, şu adamı da Katniss atmaya çalışalım. Öldük öldük. Hiç uğraşmayalım. Öldük. Server Games böyle bir şeymiş. Hemen çıkalım. Zaten bu sadece Server Games Faction'ı var falan filan, bildiğimiz server. Ama şöyle bir de Faction'ına bakalım. Hadi. Hadi. Hadi ya. Girmiyor. Hah, girdi, Faction'a girdi. Böyle yine demir set veriyor. Şöyle. Yine warp yazarak. Warp. Slash warp. Yazamadım. Warp yazarak böyle. Böyle. Odun kaz, maden var. 3 saniye içinde ışınlanıyoruz. Hadi.